Bir hayaller alemimiz var. Bu bölümün adı Uç Uçabildiğince. Başlıyorum şimdi. Hangi dönemde yaşamış olmak isterdin?
otuz, kırk, elli. İkinci Dünya Savaşı zamanı Amerika'sında.
Bu saçlardan mı etkilendin yoksa onları öyle yapınca bir oralara mı?
Bu saçlar oradan, aa keşke ya. Aslında evet, etkilenecek çok saç modelleri var. Seviyorum o dönemin tarzını.
Güzel. Süper gücün olsa neyi seçerdin?
Yani görünmezlik desem şimdi alınırım ya, hakkımda konuşulsa falan böyle olup olmadı. İstemem öyle bir şey yani. Çok büyük sorumluluk be. Dur bakayım.
Hadi bakalım.
Süper gücüm olsa
Öyle bir sosyal sorumluluk falan yüklemeyeceğiz. Hiç öyle şeylere girme.
hiç öyle bir derdim yok.
Tamam. Hepimizin ne kadar duyarlı insanlar olduğunu hepimiz biliyoruz zaten.
Bir anda istediğim mesleği yirmi yıldır yapan insan olmak isterdim mesela. Balerin olmak istiyorum falan. Zaten balerinmiş.
Ha, çok tatlı.
Çok güzel bir
Aa, ne enteresan bir şeymiş. <laughs> Yaptığı şeyi yirmi yıldır yapma tecrübesi istiyor. Tecrübe. Aa, çok güzel.
<laughs> tecrübe.
Gitarı yirmi yıldır çalıyorum gibi istiyorsun.
Evet.
Çok iyiymiş ya.
Kendimi kaybederek falan.
Hiç böyle düşünmemiştim. Doğru, o da bir süper güç. Aferin kız. Hangi filmdeki hangi rolü sen oynamış olmak isterdin?
Hours, Saatler filmindeki bütün kadın karakterlerini oynamak isterdim.
Hmm.
Se- çok seviyorum o filmi.
Oscar törenine gidiyorsun. Beraber gidiyoruz.
Tamam.
Yanında kale... Niye ben de yapıştırdım yanında?
Sen barter yapıyormuşsun story atmaktan bedava gelmişsin. <laughs>
Kavalye kim olsun?
Yerli, yabancı istediğim.
Tabii. Ölü diri fark etmez.
Şimdi isim söylerim de duygulanırsınız. Ölü. Başka bir şey söyleyeyim. Keyfimiz yerinde olsun. Bakayım. Hmm. White Stripes solisti kimdi? Of, çok karizmatik. Türkiye'de konserine gittim. Yurt dışında da. Yani Jack, Jack White diye isim geliyor.
Aynen aynen.
Biraz da bana benzetiyorum onu. O da benim gibi deli vardır ya, bir de böyle deniyor deniyor. <laughs> Kendini benzetme izin almadan.
Jack White aynen.
Evet, Jack White'la gitmek isterdim. Niye aa diyorsun? Çok yakışıklı, çok...
Ne tatlı ya. Hayır, Jack White mı diye düşündük, Jack White çıktı ya. Ona aa dedim. Yoksa tabii ki aa hayal senin, ben ne girerim kız.
Jack White'dan.
Ben gelip selfie çekip oralarda takılacağım <laughs> işte, ben yanınıza konum.
Sen barter canım, story. Çok teşekkür ediyorum bu ayakkabıları bana veren <laughs> diye kırmızı halıda. Ay.
Bir akrabandan böyle dev dev bir miras kaldı. İlk ne almak istersin?
Müsaadeleri olursa. <laughs>
Ev araba dahil mi buna? Ama dev araba olmasın. Onun dışında böyle ilk ne alırsın?
Yani yurt dışında bir çiftlik evi alıp oraya böyle alpaka, inek, Bir şey eşek.
Eşek, keçi.
Ama kesin alpaka yani. Eve de girip çıkma özgürlüğü olacak falan böyle.
Çok tatlı.
Çok seviyorum ya.
Hangi ünlüyle kanka olmak isterdin? Çok iyi anlaşırdım ben bununla dediğin.
Vanessa Paradis. Kesinlikle Debra Winger. Başka yani yeter. Kanka olmak isterdim.
Tamam yeter ya, öyle fazla çokluğa gerek yok.
Sektörü gömüp çıkarıp oyunculuk, <laughs> mankenlik, şarkıcılık her şey var işte ikisi.
He. Çok güzel.
Ama Debra şunla takipleşiyoruz Instagram'dan, yorumlar yazıyoruz birbirimize.
Öyle mi? Kendisini çok beğenirim. Selam söyle.
Her yere dahil ol, gel.
Sana melek kartlarını veriyoruz. Buradan seçeceğim bir tane. Ben açık verseydim sana.
Ya bir arkadaşım, ben bu melek kartlarıyla ilgili bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Hakikaten e, kimin başına geldiğini hatırlamıyorum. Hatırladım şimdi, ismini vermeyeyim.
Tamam.
Eşiyle birlikte oturuyorlar. Yani şimdi eski eşi çünkü anlatmak olmaz. Ya sen diyor çok seviyorsun melek kartlarını. Ya buna inanıyor musun o kadar diyor. Evet diyor kız, yani inanıyorum. Ben ben kendimi iyi hissediyorum diyor yani bunda. Ne yapıyorsun peki diyor. Ben diyor soru soruyorum. Ee, ve cevap alıyorum ve bana iyi geliyor diyor. Şimdi bana yıllar önce Şebnem e, Sönmez hediye etti. <laughs> Tamam mı? O sırada da Melankoliya filmi yeni vizyona girmiş. Geliyor Melankoliya. Ben de böyle nasıl melankolik bir zamanım. iki bin on on bir falan. Bunu aldım ben. Hala kutusu gerçekten hala kimse dokunmadı benim dışında. Buna özel bir şey aldım ben.
Tabii öyledir aslında melek kartlarını.
Ama gerçekten spiritüel bir anım oldu mesela ürküten. Hadi be olmamıştır şu anda ne meleği be falan diye böyle korktuğum bir şey oldu yani, tamam mı?
Hmm.
Mesela şöyle bir şey oldu. Ürkütücü bir şey söyleyeyim. Şimdi millet kart satışları çoğalıyor. Yaşar vefat ettiğinde Yaşar Gaga yatakta böyle kötüyüm, hani ağlıyorum. Bir melek kartı çektim. Ne dedim ki? Yaşar çok mutlu mu? Madem hani melek kartı bir şey falan. Apple'da Yaşar'la bizim şarkımızda Sezen Aksu'nun Kör Düğüm şarkısı. Apple'da Kör Düğüm çalmaya başladı. Şimdi ben korkmayayım, kim korksun? Bir daha melek kartlarına yok benim.
Niye korkuyorsun ama o bir mesaj.
Evet diye. Korktum. Evet, kork- bilmiyorum, korktum yani.
Ama soru soruyorsun mesela o mesajın duyulduğuna dair, sana bir cevap geldiğine dair. Niye korkuyorsun ya?
Evet, annem de, annem de altıncı, annem var ya ge- gene gebertesim geliyor.
İnsandan korkmak lazım.
Bak sonra diyorlar ki bu kız niye sinirleniyor? Altıncı filminden çıkmışız. Anneme dedim ki anneciğim ben çok korktum filmde falan. Niye korkuyorsun kızım? Ölüler var. Etrafımızdalar. Ben de anne deme öyle. Kızım onlar, onlar ürküyor senden falan. <laughs>
Mesela amca el salla diye falan.
El salla bak falan.
<laughs> Çok iyiymiş. Kitapçığa bakma, sadece kartını. Sen cümleni kur. Biliyorsun raconunu zaten.
E ne olacak peki karıştırdıktan sonra?
Kendine bir mesaj işte, sana programdan böyle meleklerden bir mesaj yani.
Olanlar oldu. Kadar güzel bir kapama şeyi bu ya. Kapanıyor kapama.
Kapamadık daha.
Ha, devam edecek mi?
Daha dur.
Soru sorayım. Hmm.
Hep bir şey eksik, hep bir şeyler eksik. Evet.
Aç oku. Duyalım, biz de duyalım.
Duyarlılık. Şu an evrendeki enerji ve etkilere karşı fazlasıyla duyarlısın. Kendini ve duygularını yüceltmelisin.
Güzel.
Güzel, harikaymış.
Bu kartlardan mı Şebnem'in de verdiği?
Gerçekten. Ee, rengi, aynen aynen bu kartlardan.
Aynısı mı? Aa, o zaman bunlar. O zaman aç bakalım onları. Belki de şimdi zamanı mı geldi? Aranızı mı düzelttik?
Evet.
Bir yumuşaklık mı sağladı?
Aynen. Yok zaten bu geçen sene bahsettik ya seninle bir şimdi kameranın önünde anlatmadık da hani biliniyor bir operasyonlar oldu fıtık mıtık falan.
Ha. Evet evet.
O zaman çok şey yaptım.
Geçmiş olsun canım benim. Hmm.
Melek kartlarım hastanedeydi yani.
Normalde senden başka kimsenin dokunmaması gerekiyor. Ama bunu Saniş'im şey programın kartları yaptı.
Hiç kimse dokunmuyor.
O yüzden herkese dokunduruyoruz.
Aa süper.
Çünkü zaten sevdiğimiz insanlar geldiği için o güzel enerji.
Harika. Güzel kokuyor bunlar ya. Bayılıyorum ben. Tertemiz böyle.
Çok tatlı.
Neyse işte çocuk diyor ki o evli olan arkadaşım.
Ha, ha doğru.
Ben diyor soru soruyorum bana iyi geliyor falan diyor. Sen de bir soru sor diyor. Çocuk da diyor ki bu melek kartlarına biz soru soruyoruz. Bize bununla ilgili bir cevap veriliyor mu gerçekten? Seçtiği kartı söyleyeyim mi? Evet. <laughs> Çok ürkütücü bir şey bu. Böyle kavuşmalara hazır değilim. <laughs>
O zaman evrene gönderdiğin mesajlara dikkat edeceğim.
Dikkat etmem lazım.
Selçuk Erdem'in o şeyine bayılıyorum.
Korkmamakta fayda var.
Bize bir mesaj göndermişsiniz, uzay gemisiyle yaklaşıyor ya hatuna. Evet, yedik onu biz.
<laughs> Evet.
Yani günlerce güldüm gerçekten, çok tatlı.